Değerli meslektaşlarım, hepinizi sevgi ve saygılarımla selamlıyorum. D vitamini çok önemli arkadaşlar. Önemini Nobel ödülü almasından bile anlayabiliyoruz. Neler var ama hiç Nobel ödülü almamıştır. 77 yılında ilk defa D vitamini eksik olan sıçanlarda diyabetin sık görüldüğü ortaya çıkınca D vitamini ve diyabet ilişkisi ortaya çıkmıştır. Tabii 2019 yılında bugün eskiden önceden de biliniyordu ama önemsenmeyen immün sistem hakikaten Covid ve D vitamini düşük olanlarda Covid'in çok daha ağır seyretmesi konunun önemini biraz daha arttırdı arkadaşlar. Diyette kalsiyum alıyoruz. Onun emilebilmesi için D vitaminine ihtiyaç var arkadaşlar. D vitamini yoksa serum kalsiyum seviyesi düşüyor. Çünkü yaşlılarda artmış kırık riski çok fazla. İki nedeni var. Serum kalsiyumu düşüyor, parathormon salgılanıyor, kemik rezorpsiyonu oluyor ve kemik çok rahat kırılmaya zemin hazırlıyor arkadaşlar. Bu artmış kırık riski. Zaten kas güçsüzlükleri var. D vitamini almayınca bu biraz da artıyor. Düşme riskinde artış ve kırık riski ilerliyor. Bu tabloda çok öğretici. Besinlerle alıyoruz. Emilmesi için güneş ışınları lazım arkadaşlar. Sonra bir takım karaciğer ve böbrek yolundan sonra aktif 1,25 dihidroksivitamin D aktif forma geliyor. Bu tablo üzerinde eksikliği neden oluyor çok rahat görmek mümkün arkadaşlar. Beslensel olarak almıyorsa, mutlak vejeteryansa, fakirlikten dolayı beslenemiyorsa hayvansal gıdalarla, güneş ışınları yoksa veya güneş ışınlarına çıkıp güneşin emilimini engelleyen güneş koruyucu kullanıyorsa, ikincisi karaciğer bozukluğu varsa, böbrek bozukluğu varsa aşikar D vitamini eksik. Karaciğer, renal yetmezlik, nefrotik sendrom ve obezite. Obezite birazdan bahsedeceğim ayrı bir özellik ama karaciğer yetmezliği veya böbrek hastasında D vitamini takviyesini hiç unutmamamız gerek arkadaşlar. Sonuç olarak D vitamini çok önemli roller oynuyor. Diyabet, kanser, kemik ve kas metabolizması, depresyon, akut koroner sendrom, tip 2 diyabet ve bugün için en son enfeksiyon. Yani her taşın altında D vitamini. D vitamini neden her taşın altından çıkıyor? Çünkü insan vücudunun tüm dokularında D vitamini reseptörleri var arkadaşlar. Çok her hastadan yanılmadan bakmak lazım.
Turn around, Turn your ass back around.
Evet. Hakikaten tanı koymak için önce düşünmek lazım. Altından ne çıkabilir? Bakın, bağırsaklarda D vitamini reseptörleri var. Kalsiyum ve fosfor emilimi için. Böbrekte var kalsiyum reabsorpsiyonu için. Paratiroid hormonlar, lenfoid doku, kemik ve diğer hücrelerde, damar yapılarında D vitamini var arkadaşlar. Bu yüzden son derece önemli bir vitamin. D vitamini ile yapılan birçok çalışma var. Non-vertebral kırık riskinde %56 azalma izleniyor arkadaşlar. Son derece önemli bir rakam. Yine D vitamini ve kalsiyum huzur evlerinde, yaşlılarda yapılan çalışmalarda %33 risk azalması gösteriyor. Postmenopozal kadınlarda %42 risk azalması var. Bu rakam son derece yüksek bir rakam arkadaşlar. Basit bir D vitamini takviyesiyle ne kadar kazanımız var. 2000'li yıllarda artık insan çalışmalarında yeni doğanlarda 2000 ünite D vitamini verildiği zaman arkadaşlar tip 1 diyabet riskinde azalma, son derece önemli azalma miktarı tespit edilmiş. Tabii neden oluyor? Bu D vitamini pankreatik beta hücre fonksiyonunu iyileştiriyor arkadaşlar. Vitamin D'nin insülin sekresyonuna, kalsiyumun insülin sekresyonuna direkt etkisi var. Sistemik enflamasyon diyabette çok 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 önemli. Hepiniz bilirsiniz, diyabetik bir hastanın kan şekeri kontrol altına alınamıyorsa mutlaka kötü giden bir predispozan faktör vardır. Bu en basitinden üriner enfeksiyondur arkadaşlar. Hepimiz pratik hekimlik yapıyoruz. Şeker ilaçları aldığına emin olduğunuz bir hastada halen düşmüyorsa, iyi ilaç aldığına inanıyorsanız sistemik enflamasyon var mı vücudunda diye araştıracaksınız. D vitamini, işte Covid'de de birazdan bahsedeceğim. Sistemik enflamasyonda interleukin 6 sistemine, sitokinler üzerine çok büyük etkisi var. Bu nedenle D vitamininin patogenezinde ve progresyonunda son derece önemli role sahip arkadaşlar. Bugünkü Covid'de endotelit. Covid'i bırakalım, Movid gelsin. Movid'i bırakalım, hiçbir şey ortaya çıkmasın. Yine öldüren en çok hastalık, hepimiz çok iyi biliyoruz, kardiyovasküler hastalıklar. Yani toplum stres üzerinde çok fazla, hipertansiyon çok yaygın, diyabet çok yaygın, şişmanlık çok iyi biliyorsunuz. Yani son derece önemli D vitamini renin inhibitörü eksikse renini inhibe edemiyor ve sonuçta damar zarar görüyor arkadaşlar. Bakın bu gerçek bir endotel resmi arkadaşlar.
Elektron mikroskopisiyle çekilmiş, gerilme stresi bunu paramparça etmiş. Bu patlamış yerlerden LDL'nin girip ateroskleroz başlatması an meselesi. O yüzden damarı çok iyi korumak lazım. Damar büzülüp tartılırsa 1,5 kilo, yüzeyini açarsanız 800 metrekare, 250'den fazla aktif madde sentez ediyor. Benim ömrüm, sizlerin ömrü de endoteli korumakla geçecek arkadaşlar. Endotele zararlı olan maddeler var. Diyabet, lipidler, sigara, hipertansiyon, yaşlanma. Sırf yaşlanma değiştirilemeyen bir risk faktörü. Fakat adamın diyabetini erken tanıyıp çok iyi tedavi edersin. Karşına alıp konuşursan dislipidemisini tedavi edersin. Sigarayı bıraktırırsın, tansiyonunu tedavi edersin. Bakın şimdi Covid'de düşünün. Bir enfeksiyon var. Herkes eve kapalı. Fiziksel inaktivite. Evde yemeği yiyor. Postprandial durum. Obezite oluyor. Yani her şey Covid için. Buradaki bütün risk faktörleri Covid için de risk faktörleri. Yani ilk anda biz bu hastalıkla karşılaştığımız zaman diyabeti varsa, hipertandüyse, yaşlıysa bunlar kafadan risk oluşturuyordu. Hastaneye yatış ve triyajı buna göre yapıyorduk arkadaşlar. Son derece önemli. Bunların hepsi endoteli, inflamatuar ve protrombotik durum haline getiriyor. Yolda öldü diyorlar. Neden ölüyor? Ya, protrombotik durum. Adam infarktüs geçiriyor. Benim Mehmet Seyit öyle oldu. Kendisi hidroksiklorokin alıyordu. Korkuyor acilde hasta baktığı için. Onu hastalık da bilinmiyor. Çocukcağız 50 yaşında profilaktik olarak alıyor. Miyokard infarktüsten öldü. O güne kadar halı sahada maç ederdik. Hiçbir semptomu yoktu. Olabilir. Birdenbire öldü derler. Ama vallahi billahi 15 gün önce kendimize anjiyo yaptırdık. Bir şey var mı diye. Hiçbir şey yoktu. %10'da %20 darlık vardı. Şu anda 50 yaşında bir adamda %30'a kadar normal. Kimse anasından doğduğu gibi sağlam olmuyor. Mutlaka 50 yaşından sonra %30 darlık ama plağın şekli çok önemli. Ve gitti. O da Covid. Yani tromboza meyleden bir hastalık arkadaşlar. Ben asistanken 40 yaşında birisi gelse göğsüm ağrıyor dese elektro bile çekmezdik. Yeldir yel deyip arkasını okşayıp gönderiyorduk. Ama duyuyorsunuz üniversite imtihanına hazırlanan çocuklarda bile akut koroner sendromundan kaybedilen vakalar var. Risk faktörleri arttıkça endotel hasarı çok genç yaşlara geliyor. Ne yapar? Koroner arter hastalığı yapar, kalp yetmezliği, inme ve kronik böbrek hastalığı yapar. Hepsinden sorumlu anjiyotensin 2. D vitamininin nerede etki ettiğini anlattım.
Angiotensin 2 kalp hastalığı için çok büyük risk faktörü. D vitamini renin inhibisyonu yaparak angiotensin 2 oluşmasını engelliyor arkadaşlar. Bu çok önemli. Bundan önceki yaptığım konuşmalarda böbrek hastalığına verelim mi dendi. Angiotensin 2 böbreği koruyan en önemli faktör. O yüzden mutlaka vermek lazım. D vitamini birçok kanserle ilişkili arkadaşlar. Çok iyi biliyoruz. Kolon kanseri gelişimini bilhassa tetikliyor. Meme, prostat, over, mide, mesane, pankreas, akciğer, uterus. Yani son derece önemli özellikleri var. Ki bugün için en önemlisi immün sistem. Çünkü bu hastalık bitse de bizim immün sistemimizin sağlam olması lazım arkadaşlar. Ve damar sistemi. Damar sistemimizin sağlam olması lazım. O yüzden D vitamininin önemini birlik takviyesini çok iyi yapmamız lazım. Söyledim, klinik çalışmalar çok önceden beri D vitamini biliniyordu. Fakat klinik çalışmalar mesela 2017 yılında D vitamini eksikliğinde üst solunum yolu enfeksiyonlarında artış olabileceği gösterilmiş ve çocuklarda yapılan bir çalışma. D vitamini eksikliği olanlara D vitamini takviyesi yaparsanız enfeksiyon riskini azaltıyorsunuz arkadaşlar. Yine solunum yolu enfeksiyonlarında bir meta analiz 20.966 tane toplumdan kazanılmış pnömoni vakası D vitamini düzeyleri 20'nin altında bulunmuş arkadaşlar. Bu çok önemli. Şimdi bu hastaya artık bu bilgiler geliyor, protokoller ortaya çıkıyor. Biz D vitamini düşük hastayı tespit edip veremezsek hukuken de vicdanı bırakın, hukuken de sorun işlemiş oluyoruz arkadaşlar. Bakın 1995 D vitamininin tümör nekroz faktör alfa ve interleukin 6 ile bağlantısı biliniyor arkadaşlar. Katelisidin salınımını arttırdığı biliniyor. Bunların hepsi enfeksiyonla çok yakından ilişkili maddeler. D vitamini COVID-19'da acayip yıldızı parladı. Engin başta söyledi. Her gün bilgimiz değişiyor. Hakikaten yıldızı parlayan en önemli faktörlerden bir tanesi. Çünkü immün sistemi düzenliyor arkadaşlar. Beta ve T hücrelerinde, lenfositlerin B ve T hücrelerinde, makrofajlarda D vitamini reseptörleri var. Bunlar D vitamini immün sistemi regüle ediyor. Bu etkiyi katelisidin ve defensinle yapıyor. Bakın bunların her ikisi de antimikrobiyal peptitlerdir. Bunların salınımını arttırıyor. Yapılan çalışmalar katelisidin ve defensin eksikliğinde çocuklar neredeyse immün yetmezlik gibi her bir mikropta baş edemiyorlar ve hasta ve klinik bulgularla karşımıza geliyorlar. Sitokin fırtınası en çok korktuğumuz olay.
Bu felaket. Çünkü sitokin fırtınası esnasına geldiği zaman son derece önemli. Hepiniz çok iyi biliyorsunuz. İşte yoğun bakıma gitti, vah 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 gitti gibi diyoruz. Orman yangını gibi düşünün arkadaşlar. Bir ağaç yanıyorken onu söndürmek orman yangını koruyabilir. Ama yangın yayıldıktan sonra çevre illerden itfaiye de sarsanız rüzgar çıktı ondan oldu gibi bahanelerle orman yanar gider. Bize düşen görev tedaviye çok erken başlamak. Aslında ne kadar erken başlanıyor, virüs replikasyonu ne kadar önce kırılıyor, işlem kolay oluyor. Hakikaten sitokin fırtınası akut solunum yetmezliğine geliyor. D vitamini T helper hücrelerini azaltıyor. Tümör nekroz faktör interferon alt gamayı ve D vitamini takviyesiyle biz interleukin 6 seviyesini yani sitokin fırtınasının azalmasını sağlayabiliyoruz. Neden diyabetiklerde, hipertansiyonlarda korkuyoruz? Lan damar zaten bozuk. Bir sıkımlık canı var. Ona da D vitamini birazcık katkı yapıyor ve onlarda bu hastalık ağır seyrediyor. Yaşlılarda ağır seyretmesinin nedeni de bu arkadaşlar. Bir adam 60 yaşındaysa damarları %35 tıkalıdır. Hiç kimse anasından doğduğu gibi olmuyor. Ha, D vitamininin her yerde reseptörleri var arkadaşlar. Bu reseptörler doğal immüniteyi arttırıyor. Doğal immünite artınca nitrik oksit, işte damarı koruyan, bugün için tıpta en önemli şey nitrik oksiti arttırabilmek. Artık katelisidin ve defensin, doğal immünite bunları arttırıyor. İkincisi kazanılmış immünitedeki sonradan olanları da azaltıyor. T hücre proliferasyonunu mesela. 5 tane etki mekanizması var arkadaşlar. Bir tanesi sitokin fırtınasını engelliyor. Enfeksiyonda çok önemli nötrofil aktivitesini arttırıyor. Onların göcünden tutun oksidatif strese kadar devam ediyor. Üçüncüsü endoteli tamir ediyor. Bu çok önemli. Endoteli tamir ediyor. Endotel tamir olunca arkadaşlar en sık ölüm sebebi koagülasyon ve tromboz ortadan kalkıyor. Çok çalışma oldu biliyorsunuz. Covid'le mesela 780 vaka, bunların 380 tanesi ölüyor, 4 tanesi yaşıyor. Bu vakaların meta-analizlerini yaptıklarında ölenlerin çoğu 50 yaşından büyük. Ölenlerin çoğu erkek. Ölenlerin %85'inin en az bir tane komorbid durumu var. Ve D vitamini replasmanı yapılanların ölenlerin %96'sında D vitamini düşük. Yaşayanların %93'ünde de D vitamini normal bulunuyor. Artık bu da bağıran bir sonuç arkadaşlar. Yani tedavinin en erken fazında, orman yangınına benzettiğimizde orman yangını önce bu çıkmasını da önlüyor. Vücut çok hazır. Çıktıysa hemen katelisidin ve defensin salınımı sonuç olarak viral replikasyon fazında faydası çok büyük ve COVID-19'un replasmanı enfeksiyon riskini azaltır.
Anlamı ortaya çıkıyor. D vitamini düşükse hastalar çok ağır semptomatik oluyor. Tabii bu bize şunu getiriyor. Acaba COVID-19 hastalığına D vitamini takviyesi ciddi semptomların oluşmasını engeller mi? Bakın arkadaşlar, bu artık en son karar. Eğer hasta COVID-19 ise mesaj çok net. 10.000 ünite günde birkaç hafta verin. Takip günlerde 5.000 ünite verin ve hızla 40 ile 60 seviyesine D vitaminini getirin mesajı ortaya çıktı. Fakültesinde de ders anlatıyorum. Düşmanlarımız çok fazla. Yaptığımız bütün iyi şeyler bir çırpıda silinir. Bir hatamız bizi mahveder arkadaşlar. O yüzden kendimizi çok uyanık tutacağız.
Holy cow, Cindy. Oh my gosh.
Hiç risk almaya gerek yok. Hiç kimse, hiçbir doktor, hiçbir yönetim bizi niye buna D vitamini başladın diye sorgulayamaz arkadaşlar. Ben 2,5 milyonluk, 3 milyonluk, 4 milyonluk, 10 milyonluk, 70 milyona çıkan tedaviyi başlatmıyorum ki endikasyonsuz. Türkiye'de %90 artık eksik bu. Covid'de görüyoruz bu kadar gündemde ama bu kadar çalışmanın ışığında vermemek başımıza sorun getirebilir. Bakın, psikososyal stres sigaradan sonra en büyük risk faktörü. Sigaraya eşdeğer yani 2,67, 2,87. Bu Salim Yusuf'un yaptığı bir çalışma infarktüs için. Neden endoteli bozuyor? Stres. Hepimiz çok iyi biliyoruz. Stresli adamlar çok çabuk gidiyor. 13 sene yaşayan köpek var mı? Yok. Köpek sabaha kadar bahçede birisi girdiği zaman kim girdi, nereye girdi? Devamlı onu koruyor. İnek, kuyruğunu çeksen inek ne yapar ya? Mö diye geri döner. Çok uzun süre yaşar. Biz kesmeşek götürecek inek işi. O yüzden son derece önemli. Stres taşikardi yapıyor. Taşikardi çok büyük risk faktörü. Taşikardik hayvanların ömrü çok kısa olur. Bakın balinalar ne kadar uzun yaşar, kalpleri çok yavaş atar. Memelidir sonuçta. O yüzden biz stres katsayımızı azaltacağız. Neden düşük? Türk halkı nevi şahsına münhasır. Siz tedavi verirsiniz, almaz arkadaş. Hasta uyumu, hani hastalar uyumaz ise tedaviye istediğiniz kadar uğraşın. Buradaki çarpımda hasta uyumu sıfıra yaklaştığı anda tedavideki başarı şansınız çok düşer arkadaşlar. Bu çok önemli.
Hasta uyumu Türkiye'de hepimiz çok iyi biliyoruz. Hakikaten çok düşük. Biz hani hasta muayenehanede karşımda oturuyor. Bir tek hasta var. Ne şikayetim var diyorum. Benim mi diyor. Yani başka bir hasta ortada yok. İkinci bir hasta. Mesela geçen gün ben dahiliye bölüm başkanlığı yapıyorum. Dahiliye servisini kesiyoruz. Bir tane hastanın yakını elinde ördek erkek tuvaletinden çıktı. Ben 40 yıldır aynı yerde çalışıyorum. Baktım yine de hata yapmayayım diye erkek. Hanım dedim erkek tuvaleti. Bana bir fırça attı. Kocamın idrarı dedi. Nereye dökeyim? Ne halkımız var. Beklentileri çok fazla. Hastanenin avlusunda adam düştü. Kafayı vurdu yere lop diye bir ses geldi. 85 yaşlarında filan yaklaştım. Bir şey var mı dedim. Şöyle bir bakındı. Göremiyorum dedi. Eskiden dedim görüyor muydun? Eskiden de göremiyordum ama dedi kafayı vurduk. Hala göremiyorum. Şimdi arkadaşlar bu kadar önemli D vitamini eksikliğinin takviyesini nasıl yapacağız? Bu çok önemli. Hakikaten toplumun %85'inde neredeyse D vitamini mutlaka takviye etmemiz gerekiyor ve ederken çok pratik olmamız lazım. Çünkü bu hastalar yanlışlık yapar. O yüzden kafalarını karıştırmayacak yöntemler bulmamız lazım. Hepimiz çok iyi biliyoruz. 20'nin altı eksik, 20 ile 30 yetmezlik, 30'un üstü normal algılanıyor. Global epidemi toplumların %50-60'ında izlenmekte. Bu çok çok önemli. Artık bu bir epidemi arkadaşlar. Şimdi bunları veriyoruz. Haftada 50 binden yüksek doz vermeyeceğiz. Günlük de 4000'in üzerine geçmeyeceğiz. Bunlar ana hedeflerimiz arkadaşlar. 40 ile 60 arasında tutacağız. Günlük maksimal doz 4000 olacak. Covid dışında. Covid'de söyledim. Acayip bir durumla karşıya karşıyayız. Adama bir hafta hemen 40-60'ı çabuk yakalamak için hızlı gidiyoruz arkadaşlar. Eğer 20'nin altındaysa haftada 50 bin ünite 6 ile 8 hafta yükleme dozu yapıyoruz. Ondan sonra 1500-2000 ünite idame dozu veriyoruz arkadaşlar. Bu çok çok önemli. Yetersizlik varsa, yani hekim olarak konuşurken onun D vitaminin 20 ile 30 arasında olduğunu biliyorsak biz o zaman haftalık yükleme dozumuzu yapmıyoruz. 1500-2000 ünite günde veriyoruz ve en önemli nokta bu tedaviye hayat boyu devam ediyoruz. Ne kadar doz? Bakın 18 yaşına kadar 1000, bu TEMT kılavuzu. Türkiye Endokrin Metabolizma Derneği'nin kılavuzu. Biz Türkiye'de hekimlik yaptığımıza göre bu kılavuzu uygulamak ve bilmek zorundayız. 18 yaşından sonra arkadaşlar 1500.
2000 arası. İster gebe olsun, ister süt versin, isterse yaşlı olsun. Hasta obezse, malabsorpsiyonu varsa, söyledim Crohn hastalığı, ülseratif kolit gibi, D metabolizmasını etkileyen rifampisin gibi bir takım ilaçlar alıyorsa yükleme dozu 2 katı. 1000, 100 bin ünite 6 hafta, ondan sonra 3000, 6000 arası da idame doz. Özel hasta grubu. 88'in üzerine çıkması artık yan etkiler geliyor demektir arkadaşlar. Biz baktıramıyoruz, yan etkiyi nasıl fark edeceğiz? Yan etkide en önemlisi kalsiyumun yükselmesi. Baktıramıyoruz ama kalsiyum baktırabiliyoruz. Kalsiyumu ölçtürdüğümüz zaman kalsiyum yüksek ise ilacını keseriz. Yani kalsiyum yükselmiş, 8,5'da başlamışız kalsiyum 10,5 olmuş, kesmek lazım. Bu çok önemli. Ondan sonra kalsiyumuna bakarsın, hastanın şikayetlerine bakarsın veya birazcık üst gruba bakılabilen bir yere bunu sevk edebilirsin. D vitamini intoksikasyonu 150 nanogramın üzerinde olması. Bunun tablosu çok ciddi. Ben daha hiç görmedim. Bütün intoksikasyonlarda Türkiye'de en tecrübelilerden biriyim. Nörolojik, kardiyovasküler, gastrointestinal bozukluklar yapabilir. Elektroda kısa QT bradikardi oluşturabilir. O da ventriküler ritim bozukluğuna girer. Ben hiç görmedim. Ancak söylediğim gibi her hafta bir ampul içerse o zaman bunun olma ihtimali var. Bir seferde yüksek doz verelim mi? Amerika'da 500 bin ünite yılda bir kere vermişler. 4 yıl takip etmişler. Bunlarda düşme ve kırıklarda anlamlı artış olmuş arkadaşlar. Çok önemli. Birlikte K vitamini almak gerekir mi? İkisi de yağda eriyen vitamin, almaya gerek yok. Çünkü K vitamini tromboza eğilimli bir Covid dönemindeyiz. Ne yapacağı hani belli değil ama D vitamini intoksikasyonu varsa K vitamini bunu böbreğe damarlarda çökmesini engeller. Kalsiyumun kemiğe girmesinde yardımcı olabilir. Ama diyorum K vitamini pıhtılaşmada önemli bir vitamin. Ne olacağı belli olmaz. İhtiyaç halinde tabii ki K vitamini veriyoruz. İhtiyacı olan hastaya. Ama D vitamini bu kadar sık, K vitamini ülkemizde bu kadar sık değil arkadaşlar. D vitamini güneşleyerek karşılayabilir miyiz? Mayıs-Kasım aylarında 11 ile 15 arasında saat en iyi geldiği vücudun en az %20'sinden alarak 10.000 ünite alabiliriz. Ama cilt kanseri riskini arttırırız arkadaşlar. Gebelere 3. aydan sonra 1200-2000 ünite vermemiz lazım. Semptomlar varsa birçok çalışma var. D vitaminini tetkik yapmadan başlayabilirsiniz arkadaşlar. Burası son derece önemli. Başlanabilir. Bir toplumda bir hastalık %90 pardon 90-85 oranında gözüküyorsa, herkeste varsa kullanmak lazım.